İkiz üçüz derken İlyas. Acaba tüp bebek mi denesek? Hani bekleyerek strese girmesek.
Deneriz tabii. Olmuyorsa deneyeceğiz tabii. Ne yapacağız? Ben aslında biraz daha bu durum böyle zamana bırakalım diye hani düşündüğümden acele etmiyorum ama tabii sen diyorsan ki ben hemen olsun istiyorum, beklemek istemiyorum. O zaman git bir bak bakalım kime gideceğiz, nereye gideceğiz, bir araştır.
Aşkım.
<laughs>